Zulüm nedir? Lokman suresi on üçüncü ayette Lokman aleyhisselam ve iz kâle Lokmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye, diyor ki Lokman aleyhisselam bir baba çocuğuna, ey oğulcuğum sana bu vaaz edeceğim, sana bir şey söyleyeceğim diyor. Şimdi biz baba olarak çocuklarımıza ne söylüyoruz? Baba olduğumuzda çocuklarımıza ne söyleyeceğiz? Biz çocuktuk, babalarımız bize ne söyledi acaba? Bakın şimdi, ya buneyye diyor çocuğuna, ey yavrucuğum diyor. Babaya bakın şimdi, ya buneyye, ey oğulcuğum. Bir daha söylüyorum, bize babalarımız böyle bunlar söyledi mi? Biz baba olarak bunları söyleyecek miyiz? Söyledik mi? Dikkat edin. Ey oğulcuğum, la tuşrik billah. Ey yavrucuğum, Allah'a şirk koşma. Allah'a şirk koşma. İnne şirke, şüphesiz ki şirk le zulmün azim. En büyük, azim, en büyük zulümdür diyor. Bir babanın çocuğuna nasihati. İnne şirke le zulmun azim. En büyük, en büyük zulüm şirktir yavrum diyor. Ya bizler neler söylüyoruz, neler söyleyeceğiz ve bizim babalarımız bize acaba neler söyledi? Onun için o gün yevme yefirrul mer'u min ahi bu. O gün kişi kardeşinden kaçacak dedi Allah'ın. Düşünün. Ummihi ve abi. Yahu kucağında annesinin o emzirirken, ciğerine basarken, gece uykusuz kalırken o, o büyüttüğü çocuğundan kaçar mı insan? O gün kaçacak işte. Niye? O çocuk hesap soracak. Bana Allah'ı niye anlatmadın? Bana peygamberi niçin anlatmadın? Niçin bana şirkin çok büyük bir zulüm olduğunu söylemedin diye babasını, anasını arayacak. Hatta Allah'ın razı olmadığı bir isim koymuşsa bana sen bu ismi niçin koydun diye babasından, anasından hesap soracak. Ve bize bu toplumda maalesef bu manada la ilahe illallah'tan başka, şirkten başka her şey anlatıldı. Her şeyi duyduk mesela. Ya Lokman'ın aleyhisselam duydunuz he mi? Yavrum, oğulcuğum bir dinle hele deyip ne dediğini. En büyük zulüm şirktir.